Öyle değil diyen kimse o günü şeytandan muhafaza olur. Resul-i Ekrem Efendimiz buyurmuştur ki, bir kimse günde beş yüz kere Estağfirullahel azim dese, günde beş yüz kere Estağfirullahel azim çekse, o kimse cennette makamını görmeden ölmez. Daha dünyadayken makamını işte, bu açılmaz, ona açılmadır bu. Ha, makamını görür. Ölmeden acayip garayipleri seyreder diye buyurmuştur. Yine bir hadis-i şerifinde buyurmuştur ki, her kim benim üzerime günde beş yüz salavat-ı şerife getirse, o kimse katiyen yoksulluk görmez diye buyurmuştur. Her kim günde bin kere La ilahe illallah diye çekse, o kimse kelime-i tevhidi hakkıyla çekmiştir. O kimse kelime-i tevhidin ilmine, esrarına, kerametine erer. Her kim günde beş yüz kere Allah Allah dese, o kimsenin kalbi nurlanır. Esrar-ı ilahi, ilmi batın sirleri zuhur eder.